Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ninemizi test edeceğiz. Ninemiz ne kadar akıllı, ne kadar zeki, ona bakacağız. Ama bugün hem arabayla kaçacağız hem ninemizi test edeceğiz. İlk önce bir odaya kilitleyeceğiz ninemizi. Bakalım ne kadar zeki çıkabilecek mi? Evet, başlıyoruz. Şu anda abim de yanımda. Abim oynuyor, ben oynamıyorum. Ben sadece seslendiriciyim. Yani normalde videoları ben çekiyorum ama bu videoyu abim çekiyor. Allah! Arkadaşlar geliyor ninemiz. Ninemiz bayağı akıllı. Aa, takıldı, buglandı ninemiz. Ninemiz bayağı akıllı arkadaşlar. Bizi bıraktığı için. Ne demek? Abi, beni görüyor musun? Görmüyorsun bence beni. Arkadaşlar görmüyor bence. Siz bu sırada like atın ve abone olun. Kanalda çok eğlenceli videolar var. Çok gerçekten ama çok eğlenceli. Şu şeyi alınca galiba şey oluyordu. Aha abi. Arkası niye boşluktu şeyin? Çekmecenin. Evet. Şu anda galiba ninemizin alt katındayız. Normalde videolarda hiç sesim gelmezdi ama bu sefer bir şey geldi. Abimle video çektiğimiz için böyle seslendim. Hammer arka. Aha. Abi saklan bence. Evet, Hammer'ımız arkadaydı galiba. Aa, geliyor galiba. Geliyor arkadaşlar. Ayak sesleri geliyor. Aha geldi. Cinli bir gözleri var. Minnacık kafası da var. Hadi git. Kadın git. Görüyorsun aynen. Beni görüyorsun. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Bu neydi galiba ya? Unuttum galiba ya. Her şey galiba diyen ben. Ya şimdi tam sırası mı ya? Buraya koymuş tuzağı. Örümcek ağı da var. Eve üflesek gidecek. Bu neymiş? Kredi kartına benziyor. Arkadaşlar hatırladığım kadarıyla bu kardeşini bir duvara asmış. Arkadaşlar. Bence gitmeyelim oraya. Arkadaşlar garip. Ah! <laughs> Şunu aç. Hiç zaman değil. Nineciğim hiç zaman değil bak. Ben kurabiye için birazcık şeyim ben ya. Kapa kapa heh. Yedik. Sprey boyası. Oo. Allah. Arkadaşlar ya. Of. Bittik. Biz bittik arkadaşlar, bu kadar. Ama en azından şeyi açtık. Ne boyasıydı? Ne boyasıydı? Sprey boyası. Duvara sıkınca polisler geliyormuş. Yani polise yakalanırsak ceza kesiyor bizi. Polis. Evet, bu oyun çok saçma. Granny ablamız bizden uzak. Aa, kitabı al abi. Kitabı alsaydın keşke. Aa, Spider Key. Et almamız lazım. Şunu aldık, tamam.
Arkadaşlar ayvayı birazcık yedik. Birazcık diyorum, tamamen yedik ayvayı. Ayvayı yedik. Abi yedik yedik. Kaç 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 kaç.
Do you want to play hide and seek?
Arkadaşlar saklambaç oynamıyoruz, merak etmeyin. Ablamız yürüyecek birazdan galiba. Hatırlıyorum öyle. Abi. Arkadaşlar geliyor. Bu zil sesi şey yapınca şey oluyor. Duyuyor. Çok saçma bir şey. İşitme hastalığı galiba. <laughs> Her şeyi duyuyor. Gözünden daha iyi kulağı duyuyor. Şu ayarlar şeyi ne işe yarıyor anlamadım. Evet. Öğrendik. Arkadaşlar geliyor. Abi mükemmel oynuyor arkadaşlar bu oyunu. O yüzden ben ona verdim. Aa, Special Key. Aa, orası şey. Arkadaşlar şu anda tek yapmamız gereken örümceğin olduğu yeri bulmak. Sonra eti şey yapacağız. Ama ilk önce abi Slendrina'nın şeyini bulmamız lazım. Arkadaşlar beşiğin yerini bulacağız sonra. Orada et var. Eti alınca şey yapacağız. Arkadaşlar her zaman orada olmuyormuş ama inşallah olur. Değil mi abi? Geldi arkadaşlar. Hemen kaçıyoruz. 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 Kız kardeşine bakalım ne olmuş.
Biz kız kardeşini unuttuk bununla. Bu katta değildi ya. Abi bu katta değildi. Tamam, şurayı açalım Special Key'le. Maşallah bayağı ses çıkartıyor. Örümceğimiz orada arkadaşlar. Şu butona bas. Oraya yaklaşmamız daha iyi olur.
I see you.
Saklan bence şeye saklan. Granny gel. Ay nine. Aa, bir dakika kaldı, çok az kaldı. Arkadaşlar bugünkü serimizden bu kadar. Evet, bugün serimiz bitti. Ama daha çekeceğiz. Part 2, part 3 falan var. Yani o zamana kadar siz abone olup like atın. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz. Bay bay.